Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün damdayız. Hazırda bekliyoruz bomba gibi. Yakaladığımız kuşları videoya çekeceğiz. Sabahtan beri damdayım, daha bir tane sırtta katmadık. İki tane de ayrıyetten kaçırdık. Yakalayamadık da. He. Yakalayamadık. Bir de arkadaşlar YouTube'da yorum yaptığınız zaman okuyabiliyorum tabi. Beğenebiliyorum. Ama fazla yorum atınca YouTube blokluyor mu? Ne yapıyorsa artık. Canı sıkıldıkça biz de uğraşıyoruz herhalde. He. Videolarımızı izleyin, beğenin, yorum atın, şey yapın, bir şeyler yapın. Bakın sizin için sabahtan akşama kadar damdayım. Genelde bu kadar damı hayatta çıkmam. Video için çıkıyorum. Sırf video için çıkıyorum.
Tuttum ya.
Gel buraya gel.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Gel.
Öncüleri tuttum ha.
Ya, bu çocuk zaten hem yalancı hem dolandırıcı.
Güzel. He. He.
He. Neymiş? Kuş yakaladın. Hani yakaladın?
Ya gösterim ya.
Göster lan.
Çit ettim ya.
Ne zaman yakaladın?
Ne ya kırmış ya.
Allah için. Allah'ıma Kur'an'ıma haberim yok. Arkadaşlar yemin ederim haberim yok. Bakın. Yakalamış, kimin canını yakmışsa. Ayağında arkası da yok. Sen ne zaman bunu yakaladın?
Vardı halkasını çıkarttı çok vardı.
Çakal. Bir de arkadaşlar dün akşam bir tane daha, buradan bu şekilde kamerayı tutamıyorum. Dün akşam bir tane daha güvercin yakaladı. Onun da sahibi çıktı Salih abi. O da mahkumdur evde. Öyle arada sırada dama çıkıyor sadece. Yani dışarı çıkamıyor. Ev hapsi yemiş. Onun kuşunu yakalamıştı. Dün gönderdik. Bundan ama haberim yok. Yakalıyor niye bana söylemiyorsun? Bir de niye söylemiyor ki video çekin. Bak sabahtan ben sırf video için damda bekliyorum hazırda. Diyorum ki ne yakalayak videoya çekek.
Yakaladım ne güzel oldu ama ha. İndirdim baktım orada pusuya düşmüş. Gittim kuşla yakaladım.
Hala.
Ayağını demir yakaladım.
Yaklaş bir yaklaş.
Demir yakaladı çıkarttım ayağını.
Çıkarttın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Küçük cambaz. Çok yaramaz. Bakın bu soğukta ayağındaki terlikleri göster. Benimkiler yine normal terliğimdir. He. Normal terliğim. Onun da ayağındakiler terlik. Peyhuastır peyhuas. Terliksiz. He. Bu şekilde gene kamerayı elime alayım. Elim yoruldu çünkü.
Bugün bir tane daha attı.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ki biz de para kazanalım. Yanlış anlamayın, cidden de para kazanıyorum YouTube'dan ha. Yani yoruma yazanlar oluyor. Kazanıyor tabi de ya. Kazanmasak niye video çekeceğiz? Diyemem çünkü ben onu hobi olarak yapıyordum videoları. Çekip hobi olarak paylaşıyordum. Zaten Instagram'dan takip eden kardeşlerimiz bilir. Ben genelde şiir videosu çekiyorum. Ama bu aralar işte şiir videosu çekemiyorum. Sadece YouTube ile ilgileniyorum. Askere gideceğim. Gitmeden diyorum bazı şeylerin anısı kalsın. Anısı kalsın ki biz de şey yapalım diye. Öyle yani. Sormak istediklerinizi yoruma sorun, böyle yazın.
Nasıl video çekek onları da yazın. Hep güvercin videosu olacak diye bir şey yok tabi. Böyle yani çekin, yazın bir şeyler. Ben bazılarına cevap veriyorum, bazılarına cevap vermiyorum ama yani hepsini okuyorum.
Arkadaşlar başlığım kırıldı.
Alın. Matkabın başlığını kırdı bakın. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, matkabımızın başlığını kırdı. Akşama kadar parlak çekiyor. Elektrik parası bekle.
Arkadaşlar görüyorsunuz 20 tane başlığım vardı.
Elektrik parası 400, 500, 600 geliyor sırf bu matkabı çekiyor diye. 7/24 tam daha matkap çekiyor. Milletin kuşunu uğraşıyor. Biz de arada sırada fırsatı bulduk mu videoya çekiyor tabi. Öyle işte yani. Bilmem anlatabildim mi? Siz de sonuna kadar izleyin, bize para kazandırın kardeşim. Videolarımızı izlemeden beğenin, yorum atın. Yapın bir şeyler yani. Bir de size ne göstereyim biliyor musun arkadaşlar? Gösterecek hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Kuşların hepsi zaten belli. Hepiniz görmüşsünüz, etmişsiniz. Bu şekilde göstereyim. Seyiplerimiz. Kameranın ön kamerasıyla çekmek çok zormuş cidden de. Genellikle arka kameradan çekiyorum. Ama bu sefer ön kameradan çektim, deneme yaptım. Belki bu videoyu yayınlarım, belki de yayınlamam. Can sıkıntısından konuşayım çünkü. Havanın rüzgarlığını da görüyorsunuz. Havanın rüzgarlığını. Nasıl konuştum ama. Zaten videoyu kesmeyi bilmiyor, kırpmayı bilmiyor. Direkt çekip çekip paylaşıyor. Yani hatamız, kusurumuzu direkt ortaya koyuyor, sunuyor. Rezil mi oluyor? Rezil mi oluyor bilmiyorum artık ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, takipte kalın. Videolarımızı sonuna kadar destekleyin, izleyin. Yorum atın. Abone olun. Yapın bir şeyler kardeşim ya. Allah Allah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.